Merhaba arkadaşlar, ben Cuma Topcu. Sorumlu Emlak Danışmanı Belgesi Seviye 5 İSG altındaki 4. konu başlığıyla dersimize devam ediyoruz. Bu konu başlığımızda acil durum kavramını açıklar. Acil durum arkadaşlar, çalışma ortamında ani gelişen ve çalışanların sağlığını, güvenliğini ya da çevreyi tehdit eden olaylardır. Bu durumlarda hızlı ve organize bir müdahale gerekir. Acil durumlar iş yerinin normal faaliyetini durdurabilir ve ciddi sonuçlara yol açabilir. Acil durumlara örnek verecek olursak arkadaşlar, yangın, deprem, patlama, kimyasal sızıntı, elektrik çarpması, iş kazaları, gaz kaçağı gibi bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Acil durum yönetimi aşamaları nedir? Her zamanki gibi önce risklerin belirlenmesi gerekiyor. Acil durum planlarının hazırlanması gerekiyor. Ekiplerin oluşturulması, yangın ekibi, ilk yardım ekibi, tahliye ekibi diye. Dönem dönem tatbikatların yapılması, uygun ekipman ve yönlendirme levhalarının bulunması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu konu hakkında sorulara geçelim. İlk sorumuz acil durum ne demektir? Bu soru size geldiğinde hemen cevaplayacağız arkadaşlar. Çalışanların sağlığı ve iş yeri güvenliği açısından ani gelişen, tehlike oluşturan ve hızlı müdahale gerektiren durumlardır. İkinci soru, en sık karşılaşılan acil durumlardan 3 tanesini sayınız. Yangın, deprem, kimyasal sızıntı. Ben bu sınava girdiğimde bu soru gelmişti arkadaşlar bana. Siz çeşitlendirebilirsiniz. Yangın, deprem, kimyasal sızıntı az önce saydık. Onlardan herhangi üçünü söyleyebilirsiniz. Acil durumlara müdahale için iş yerlerinde hangi hazırlıklar yapılmalıdır? Acil durum planı kesinlikle hazırlanmalı. Ekipler oluşturulmalı. Kimin neye müdahale edeceği belli olmalı arkadaşlar. Ve dönem dönem bu konular hakkında tatbikatlar kesinlikle yapılmalı. Çünkü olay anında sorumlu arkadaşlar ne yapacağını bilemiyorlar. O yüzden tatbikatlar yapılmalıdır. Peki acil durum planının amacı nedir? Acil durumda can ve mal kaybını en aza indirmek ve güvenli tahliyeyi sağlamaktır arkadaşlar. Evet. İSG altındaki dördüncü dersimiz de bitti. 5. derste görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.